Herkese merhaba. Bu videoda Mavic Air Drone'da bulunan akıllı uçuş modlarından birini inceleyeceğiz. Bilindiği gibi Mavic Air Drone'da İngilizcesi Intelligent Flight Modes olan akıllı uçuş modları bulunuyor. Bu uçuş ayarlarından bazıları ile cihaz otomatik olarak hareketler yaparak göze hoş görünen kısa çekimler yapılmasına olanak sağlıyor. Şimdi gelin bu uçuş modlarından ilkine hemen göz atalım. İlk uçuş modumuzun adı Dronie, yani selfie gibi. Akıllı uçuş modlarına ekranın sol köşesinde yer alan kumanda işaretine basarak erişiyoruz. Açılan ekranda tüm uçuş modları gözükmekte. Fakat biz bu ekranda altında Quick Shot yazan çember işaretine basıyoruz. Uçuş uzaklığını seçmek için Dronie tuşuna tekrar basıp gerekli ayarları yapıyoruz. Ekranın altında açılan siyah pencerede 6 tane uçuş modu gözüküyor. Bu uçuş modlarından en soldakini, yani Dronie modunu seçiyoruz. Sonrasında otomatik çekimin başlaması için ekranda gözüken kişi veya kişilerin üzerine basıyoruz. Tüm bu işlemlerden sonra cihaz çekimi yapmak için geri sayıma başlıyor. Geri sayım bittiğinde cihaz videoyu kaydetmeye de kendi başlayıp işaretlenmiş objeyi kadrajın ortasına sabitleyerek uzaklaşmaya başlıyor. Dronie isimli akıllı uçuş modu, işaretlenmiş olan objeden yavaş bir şekilde uzaklaşmakta. Ben videomuzu uzatmamak için bu kaydı hızlı çekimde sizlere sundum. Hareketin sonunda ise cihaz video kaydını da durdurup uçuşa başladığı noktaya geri dönmeye çalışıp sabit bir noktada havada manuel kontrole geri dönüyor. Fakat cihaz yaptığım tüm denemelerde başladığı noktaya tam olarak geri dönemedi. Yani başladığı noktaya dönmek yerine biraz daha uzakta havada asılı kalarak uçuşu güvenli bir şekilde bitirdi. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.